Herkese merhaba arkadaşlar. Bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle online kafa topu oynayacağız arkadaşlar. Online kafa topunu biliyorsunuzdur arkadaşlar. Türk yapımı bir oyun. Her neyse, isterseniz hemen başlayalım. Ve de arkadaşlar bir güncelleme gelmiş. Ben de tam yani bayağıdır oynamıyordum. Arkadaşlar çark sistemi gelmiş. Bir de özel çark var. Şu an özel çark çeviremeyeceğim. Ben az önce çevirdim yani. 750 bin altın verdi arkadaşlar. Bence çok güzel. Yani size de tavsiye ederim. Bir de şu çanta gelmiş. 9 maç daha yaparsam yani 6 saatte bir bu bana hediye çıkartıyor arkadaşlar çantadan. Hemen başlayalım isterseniz. Ve de arkadaşlar bunun bir cezası var. Arkadaşlar şöyle büyük büyük bir buz sırtıma atacağım valla. Ama tabii çok bekletmeyeceğim. Felç falan olurum. İşte yenildiğimde o cezayı uygulayacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Bir dakika. Neydi oynayalım? Özel odalardan arkadaşlar şöyle bir curcuna oynayalım. Curcuna. Her düdükte ortalık karışıyormuş. Şöyle. Arcadian diye bir arkadaş geldi. Şöyle. Ha, ikimiz de aynı olduk. Anladım. Bu ikimize de arkadaşlar aynı yani özellikten veriyor her düdük çaldığında. Fena attım yalnız. Bir dakika. Hı. Tamam. Abi ya nasıl gol atıyorum kendime? Vallahi çok kötü. Yine kendime atıyordum. Adamda da aynı ayakkabı var. Bir dakika. Hadi be. Bu gol. Abi adam beni yenecek. Hiç buz istemiyorum valla. Çok çok soğuk. Ama bu yaz havasında da iyi olur ya. Çok sıcak havalar. Yani çok terliyorsunuz. Şöyle. Hadi artık ya bir gol ye. Yok, bu gol yemiyor. Heh, anca yedi. 2-2. Defans yapmalıyız derken. Heh, tamam. İyi 3-2 oldu arkadaşlar. Bak, bu işimizi görür.
Şimdi gol yemememiz lazım. Tamam, iyi. İyi. Tamam arkadaşlar, yendik. Bunda buz yemiyorum yani. İyi oldu bu. Buz yememek daha iyi. Şimdi bir de ateşli topa girelim arkadaşlar. Nasıl olsa para bol arkadaşlar. Beni ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Sizlerle maç yaparım yani. İsterseniz tabi. Kim gelecek? Hadi. Türlü rakip bulamadı vallahi. Bir daha girip bir daha çıkıp bir daha gireceğim. Belki bir şey oldu yani, bilmiyorum. İnternet mi gitti acaba, bilmiyorum ki. Bir daha ateşli topa girelim. Vallahi. Tamam arkadaşlar, buldu bir tane rakip. Nitzan 2002 adlı arkadaşımızla oynuyoruz. Şimdi büyük kafayı al, buzlama al. Bir de şey alalım, topu dondurma alalım. Topu dondurma da iyi oluyor. Ya buna ilk kim vurursa bence o kazanıyor arkadaşlar. Çünkü ilk vurduğunda direkt top ateşli gittiği için çok iyi oluyor. Şimdi mesela adam vuracaktı. 1-0 mesela. Böyle gidersek çok iyi arkadaşlar. Hop. Bak bu iyi. Yalnız fena vurdu. Şöyle. Az kalsın hakem donuyorduk yani. Hadi. Bir gol daha. Hadi be. 3-1 oldu. Ya gol yerim herhalde ya. Yenilebilirim, bilmiyorum. Bir dakika, kastı. Tamam. Şimdi iyi. 5-1. Şöyle bir de özel güç kullanalım. Vallahi bir de özel güç kullandık. Bari bunu gol atalım. Ha, tamam. İyi oldu vallahi. Çok şanslısın diyor. Evet, bir gol yedik. Tamam, güzel. Bu ateş topa da arkadaşlar ben hiç girmemiştim. Curcunaya giriyordum. Bu da eğlenceli aslında. Bunun özel odalar çok güzel oluyor.
Arkadaşlar bir de etkinlik falan yapıyorlar arkadaşlar. Onlara bence derim mutlaka katılın. Çok iyi şeyler geliyor yani. Mesela bu sezon bir tane kamera, su altı kamerası mı ne veriyorlarmış? Web Tekno. Vallahi öyle yani. Ben şu an birinci olamadım da şey yani oldu. Diamond verdi. Şu taş, özel taş var ya. Ondan verdi. Elmas. 50 elmas mı 100 elmas mı ne vermişti? Evet, bu maç da bitti. Bu kolaydı bence. Bence de bu kolaydı arkadaşlar. Sırada diğerki maçımıza geçelim. Hemen. Bir de emojiler gelmiş arkadaşlar yeni. Onu da söyleyeyim de. Şimdi tamam. Bir de buradan şimdi şey maç yapalım. Yıldız yapalım. Hiç de güçlü gelmedi nedense ya. Saatten dolayı mı acaba diyeceğim. Şimdi bu bizi yeniyormuş. Bir de o da var. Tamam, buzlama olur. Büyük kafa. Bir de klon kaleci alacağım bu sefer. Klon kaleci daha güzel bence. Bu bizi yenebilir yalnız. Abi ya zıplayamadım ya valla. Abi çok geç zıplıyorum. Aa, nasıl kurtardı lan o? Abi adam pro çıktı ya. Nasıl kurtardı? Tam direkten kurtardı yalnız. Biz de gol atalım yani. Bir dakika, klon kaleci kullanacağım. Valla hep havaya atıyordu bu topu. Dur, bu gol. Bu gol. Ya hiç yemiyor. Bunu da yemedi valla. Ya bu beni yenecek. Vallahi arkadaşlar buz yiyeceğim. Buzu yedik galiba, garanti yani. Bir de arkadaşlar şunu söyleyeyim. Aha, gol yedik. Bir de arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Abone de olabilirsiniz arkadaşlar aşağıdaki linkten. Arkadaşlar dün atamadım arkadaşlar video. Onun için özür dilerim. Yani pazar günü gelmişti. Yani ilk video pazar günüydü. Ondan sonra atamadım zaten.
Girdi vallahi gol. Artık zaten oynayamıyorum. Neyse arkadaşlar, buz yiyeceğim. Ve de arkadaşlar şunu söyleyeyim yani. Ne diyecektim? Vallahi unuttum. Neyse buzu koyayım. Buz arkadaşlar vallahi taş gibi. Buzluktaydı. Koyuyorum. Vallahi donacağım ben. Billahi donacağım. 10 saniye tutacağım arkadaşlar. Evet. Buz gibi ya. Vallahi buz gibi. Bu kadar yeter herhalde. Yeter mi? Yetmez mi? Yeter ya, yeter. Vallahi buz gibi. Buradan çıkalım. Yendi bizi. Evet. Her neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Wouldn't it be nice living life like everything was a party? Only 18 years deep and now we're getting started. Finish line clear, so we focused on the target. Wouldn't it be nice if we sat